Efendim, Derya Hanım geldi.
Hoş geldin. Cenazede konuşamadık. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Zeliha ablanın helvasını kavurduk, dua ettik. Bunları Yiğit için yapacaktık ama kör kurşun Zeliha ablaya denk geldi. Bana oyun oynama Nihat. Sana bir şey soracağım. Doğruyu söyle. Sen mi yaptın?
Her şeyi konuşacağız. Yiğit'in bana ne yaptığını, itibarımla nasıl oynadığını biliyorsun değil mi? Elbette biliyorsun. Çünkü o soyguna sen de bulaştın. Sen yardım ettin ona.
Madem biliyordun neden söylemedin?
Pişman olmanı istedim. Kendin gelip anlatmanı, özür dilemeni bekledim. Yiğit'in senin sayende ölümden döndüğünü biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Hakkı'ya o gün beni senin oyaladığını söyleseydim seni konuşturmak için elinden gelen her şeyi yapardı. O zaman Yiğit'in bu işi yaptığında kolaylıkla ispatlardım. Ama ben seni korumak için Yiğit'in yaptıklarını sineye çektim. Hem itibarımı kaybettim hem de altı milyon dolar. O para geri ödenmezse ne olur biliyor musun? Beni öldürürler. Sen benim canımı gözden çıkarttın Derya. Şimdi karşıma geçmiş hiç tanımadığım bir kadının hayatının hesabını mı soruyorsun bana? Yiğit'in annesinin. Derya, ben de sana soruyorum. Beni niye gözden çıkarttın? Neden yardım ettin Yiğit'e? Beni sevdiğini biliyorum. Zaten bilmesem neden sorayım ki bu soruyu? Sen beni sevmesen de ben sana kıyamazdım. Beni sevdiğin için beni böyle kolaylıkla kandırıp tongaya düşürebildin. Niye yaptın? Yiğit'e neden yardım ettin? Bak, sakın öyle dostluk bağları falan deme bana.
Dostluk bağları. Yiğit benim hayatımı kurtardı. Bütün dünyadan korudu beni. Ben bir adam öldürdüm. Ama masumdum. Yiğit savundu beni.
Beni suçlanmaktan korudu. Öldürdüğüm adam üvey babamdı.
Hakkı Bey, bir arkadaşımıza üvey babası te- tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik.
O, o sen miydin? O Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, o onun için cesedi gömüyoruz dediği.
O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin?
Derya, ben, ben seninle ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım.
Bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem.
Senin Yiğit'e olan borcun ödendi. Sen beni gözden çıkararak Yiğit'e olan borcunu ödedin Derya.
Bu borç öyle kolay kolay ödenmez Nihat Bey.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hakkı Bey Yiğit'in adam gömerken fotoğraflarını onu vermemi istemişti. Verdim. Ama tedbirsiz davranamazdım. Bir kopya da kendime çıkarttım. Bu benim Yiğit'e karşı elimde son kozum. Hatta şu durumda hayat sigortam denilebilir. Derya, bunun seninle ilgisinin olduğunu bilseydim, inan anında yok ederdim. Şimdi biliyorum. Derya, ben sana aşık oldum. Her şeyi göze alacak kadar çok seviyorum seni. Ama biliyorum ki biz yolumuza böyle devam edemeyiz. Sürekli şüphe içinde yaşayamam. Bir seçim yapman gerek. Yiğit mi? Ben mi?
Ben Yiğit'le senin aranda bir seçim yapamam.
Sen de kendi aramda bir seçim yapabilirim. Ve onda da inan seni seçerim.
Derya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.